Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz olan Shoppe Keep 2 isimli oyunla sıfırdan bir giriş yapacağız.
Çok
Çok oyunculu diye girmek için önce eğitim bitirmek gerekiyormuş. Evet deyip giriyorum eğitime. Başlarken
evet. Sesin gitti mi?
ekrana bir an Google açıldı da.
A new land, a new shop, a new
Ha.
Ekrana böyle bir şey geliyor.
town, a new customer base for us to tend to.
Tanıtım amaçlı bir altyazı. Türkçe tabi oyun. %100 Türkçe mi kanka bu? %100 değil herhalde.
Managing a shop, choosing prices,
Yok %100 değil abi.
Ama %90'a yakın bir Türkçeliği var.
making sure customers are happy, that is all in a day's work.
Çünkü şeyler, tabelalar Türkçeydi, biliyor musun?
But only tending to the shop will not make you successful.
Aynen bazı tabelalar Türkçe, hatta bazen de closet yazıyor abi şey.
He.
A good shopkeeper will go out of his way
Kapalı yerine closet yazıyor bazılarında.
<laughs>
to get the best and rarest items to sell, even if it means taking up arms and adventuring outside the
Ve benim mikrofon cızırtıyor galiba.
Basit bir oyuna benziyor ama
confines of the town.
Şey ya.
Welcome, shopkeeper. Let's begin your journey towards fortune and fame. This is
bütün
O.
Shoppe Keep 2.
olay bu mahallede geçecek herhalde. Hoş geldin işletmeci diyor.
Abi saat şey saatlik yaparak direkt şey yapabiliyorsun. Direkt takıyor zaten.
Neyi?
İşte eşyalarını.
He.
Ben oynadım bunu.
Şimdi ilk başta ilk yapacağımız görev ekranda da görüldüğü gibi, daha doğrusu Bilal'in bana öğrettiği gibi sağ sol yapacağız mouse'u. Sağ sol yukarı aşağı. Sağ sol yukarı aşağı. Birkaç kez yapınca zaten kayboluyor. Sağ sol yukarı aşağı. O ne abi? Eskiden şeyde Atari salonlarında falan şey olurdu ya, böyle iki kere aşağı yumruğa basınca süper çekerdi ya, o geldi aklıma. Ha, sol sağ yukarı aşağı. Abi şeyle beraber yapmak gerekmiş. Ortadaki fare var ya, onunla beraber yapmak gerekiyor.
Hı.
Şimdi bize şey diyor, WASD'den yürüyebilirsin falan diyor. Stamina varmış yukarıda. Aynen. Buradaki pantolonu alalım.
Abi
Buyur kanki.
ben de karakter bug'a girdi.
Pantolonu giydik. Ne oldu kanka bug'a girdi derken?
Şu Billy diyen herif var ya.
Evet.
Benim yani ileride mobilyanı senin kırıyor.
Bak sen! <laughs>
Sonra sen tamir etmen için çekiç veriyor.
Allah Allah Allah!
Ben tamir ederken tamir edildi. Billy de havada kaldı.
Ne diyor bu?
şeyi yapmışlar ya. O niye öyle oldu acaba kanka? Bunda şimdi süpürgeyi donan diyor, yani kuşan diyor.
Bilmiyorum.
Süpürge şurada, süpürge burada, hamur burada, kılıç var. İşte eldiven, omuzluk.
Evet.
Süpürgeyi tutup direkt sağ tıktan da gidiyormuş.
Sağ tık yap abi. Aynen sağ tık yap.
Güzel.
Aynen direkt sağ tıkla gidiyor ya.
3 tuşuna basınca süpürgeyi aldı eline. Şimdi neydi o? Bir oyun vardı ya. Hatırlıyor musun?
Nasıl bir şey?
Evleri süpürüyorduk ya, duvarları boyuyorduk.
Ha, House of Flipper.
He aynen. Şimdi de şey diyor. Ne diyor? Muhteşem, temiz ve düzgün bir dükkan müşteri çeker demiş. Dükkan temizliğinde çekiciliği artar. Çekiciliği ekranın üst kısmında kontrol edebilirsin. Yani gözüküyor. Çekicilik ne kadar fazlaysa o kadar fazla müşteri gelir. Hadi dükkan açalım. Açalım. Nasıl açacağız? Açtık. He. Closet'i open yaz diyor. Tezgah olmayan dükkan açamazsın diyor. Tezgahı nereden alacağız? Mobilyacıdan.
Ha, tezgah mı? Dışarıda mobilya satıcısı var abi.
Evet.
Mobilya satıcısının önüne geliyorsun. Önünde bir tane küçük masa gibi bir şey var. Ona E'ye basılı tutuyorsun.
Aa, aldı. Ha, borca yazdı. Normalde sıfır yazıyor da benim param.
Galiba borca yazdı.
Şimdi
Buraya bir yere de sandık düştü. Benim sandığım nereye düştü?
bunu nereye koyalım? Şöyle köşeye bir yere koyalım. Çok mu abartı olur? Şöyle pencere kenarına koyalım diyorum. Nasıl?
Sizin yere koy abi. Ben şimdi
Bak ya. Ne yapıyorsun kardeş sen? He? Biz para verdik aldık, bu da tekmeleyip kırıyor ya. Çekici de şimdi şey yaptık.
evet.
2'ye atadık. Buna şimdi ne diyor? Onar.
Birkaç şişe sipariş et diyor da sadece bir tane şişe sipariş ettim ben. Biraz daha mı etmem gerekiyor acaba?
Onu yoksa böyle eski kullanılır hale gelir ve onları süpürge temiz.
Ha, yok.
Ha, tab tuşuna bas diyor. Bastık. Sipariş ekle dedik. Su şişesi. Sipariş et dedik. Etti. 203 dolar çat. Girdi bize. Şimdi su şişesi sipariş ettik. Teslimat yönetim binasında seni bekliyor.
Evet, bende de öyle diyor. Yönetim binası nerede onu bilmiyorum.
Yönetim binasına siparişiniz ulaştı diyor. Sipariş teslimatları. Ha şeyde kanka.
Neydi?
Billy'nin önünde durduğu büyük bir bina var ya, kuru kafa resmi var böyle kalkan sembolünün içinde closet yazıyor.
Ha evet.
Orada sandık gelmiş bak. Aa, sipariş veren unwanted diyor.
İç.
Yani beni söylüyor. E'ye basılı tutunca kutuyu açıyor. Açtık.
Oha.
Sipariş aldık kanka. Şimdi bunu <laughs> dükkana götüreceğim.
Ha tamam suyum. Aynen. Ben bunu satayım ben şöyle bir.
Şişeyi aldığını görüyorum. Şimdi onu kaidenin üzerine koyabilirsin.
Koydum. Ben koydum. Açayım şimdi markete.
Envanterden mi?
Ödenmemiş vergileri ödememiz gerekiyormuş.
Bunu peki he 4'teymiş ya zaten. 4'ten elimize tutup fiyatını belirle.
Yönetim binası.
Kontrolle basılı tuttuğun zaman da fiyatı büyüyor. Biz bunu kaça aldık? 5'e. 10'a satalım. 5 kar.
Ben vergimi ödedim galiba.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Anam. Sana da geldi mi sesi?
<laughs> He aynen. Aynı anda yaptık herhalde.
Ay. Sen vergini ödedin mi abi?
Yo. Vergim yok benim.
Abi ben eğitimi tamamladım abi. Tamam. Ben öğrendim oyunu.
Mükellefim vergiden.
Şimdi o hani teslimatı aldığımız yerde bir tane adam var abi. Ona E basıyorsun. Vergini öyle ödüyorsun.
Vergi denetimi mi? Ha vergi öde.
Hı.
Artı 70. Tamam.
Bu arada bende online oynama yok. Nasıl oynayacağız online?
Nasıl yok?
Karakter var, tek oyuncu var, seçenekler masaüstü. Ne çık?
Sen o zaman girerken multiplayer olarak girmemişsin kanka.
Kim o zaman?
Çıkıp Steam'den gir, orada sana sorar. Aa tebrikler, eğitim tamamlandı diyor.
Tamam.
Şimdi tek oyunculu veya çok oyunculu modu seçebildiğin ana menüye gidebilirsin diyor.
Heh, tamam.
Çok oyunculu seçtim.